Ya siktir et abi, siz okula ne zaman gidiyorsunuz okula amına kodumu? Ha, başladı gerçi okullar değil mi?
Başladı haftada 2 gün abi.
Başladı, aynen.
Doktor Hasan Ali 2 diamond göndermiş, var ol demiş, estağfurullah. Mehmet doğru, ben de sikeyim amına kodum çocukları demiş. Okan KS yapacak bir şey yok abi demiş, 2 diamond göndermiş, eyvallah güzel kardeşim. Şimdi okullar nasıl başlıyor abi? Pazartesiden başlıyor amına. Normal sistem, eski sisteme geri döndünüz mü siz? Chat. Okula giden arkadaşlar.
Abi farklı bir sisteme dönmüşler.
Nasıl bir sisteme dönmüşler?
Haftada 2 gün.
Ah sikeyim öyle okulu.
<chuckles> Evet.
Haftada 2 gün okul mu okunur amına kodumu? Ne sikiyor
Böyle sınıf sınıf bölünmüşler abi işte günlere.
Sınıf sınıf nasıl? Okula gidiyorlar. Aa, uzaktan eğitim değil.
Evet, okula gidiyorlar. Yani okul kalabalık olmuyor.
Bak bir şey söyleyeyim mi? Bak size bir şey söyleyeyim mi?
Ama herkes değil.
Ben amına koyayım. Yani sikalama. Ya bak sikerim bak, bunu bana yapmayın moruk. Bak ben sizin öz abinizim amına koyayım, öğrenci kardeşlerim. Madem bana diyorsunuz biz seni öz abim gibi görüyoruz. Şu an yaptığınız ipnelik. Hiçbirinizin korona ıvır zıvır yarak börek sikinde değil. Birbirimizi kandırmayalım. Ya bak ya siktir ipne, bütün gün kafelerde geziyorsunuz.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Bütün kafeler ağzına kadar dolu. Kim gidiyor amına kodum kafelerine o zaman? Okula gidiyorsun, okula gidemiyorsun virüsten dolayı, kafeye gidiyorsun. Kimi kandırıyorsun lan sen? He? Bana geldi ki abi de amına koyayım de ne güzel de yatıyorduk de camış gibi de. He, mis gibi de yatıyorduk de. Amına koyayım haftada 2 gün okul çıkardılar başımıza de. Gel senden makas alayım, sana sarılıp seni öpeyim. Şimdi diğer türlü abi virüs var korku, siktir lan. Sikik, evden dışarı çıkıyor musun? Allah aşkına chat. Evden dışarı Okan bir diamond daha teşekkürler. Enis Bostancı birinci ayın kutlu olsun. Allah aşkına. Ya bir dakika. Arkadaşlar evden dışarı çıkanlar genel olarak yani kafe olsun, arkadaşlarında dışarıda oturma olsun, ne bileyim alışverişe gitme olsun. Evden yani yemek yemeye olsun. Dışarı çıkanlar bir bire basabilir mi? Bir baba.
Abi bir de o bütün sınıflar açılmadı mesela. Liselerde sadece 12. sınıflar okula gidiyor.
Aynen.
9, 10, 11'ler uzaktan. <chuckles>
Oğlum siz çok ballısın. Şuraya bak. Şuraya bak. Ha, okula gidemiyorsunuz yani. He? Peki kadın arkadaşlarımdan özür dileyerek bir şey sorabilir miyim? Saat gece, kadın arkadaşlarımdan çok özür dilerim. Kız kardeşlerimden, ablalarımdan. Saat gece kapalı alan yazmış ya bazıları. Kapalı alanda duramıyoruz diye. Saat gece 12. Olur ya. Bir çılgınlık oldu. DM'ye bir girdin amına koyayım. Bir telefonun ekranında bir bildirim. 5 tane hanımefendi oturmuşlar. Ya canımız sıkıldı. Biz 5 arkadaş aynı evde kalıyoruz. Gelir misin? Kısmet ya amına koyayım. Olacağı tuttu.
Hadi bakalım amına koyayım. Beyavşak o zaman da diyeceksin mi kapalı alan diye amına koyayım? Ne diyeceğim ya, kızlar balkonda oturalım oğlum, öyle mi diyeceksin? He? Okula gitmiyorsun kapalı alan diye.
Çok iyi bir örnek değil miydi ya?
Oğlum bana delikanlı olun. Bak ben sizi, madem beni öz abiniz olarak görüyorsun, bana gelin delikanlı olun, ben sizin her zaman sesiniz olurum, sıkıntı değil.
Adam, adam.
Ama bana ipnelikte gelmeyin. Abi virüs var ya, siktir lan. Ne virüsü?
<chuckles>
Ha ne oldu? Ne oldu? Sinan Eriş abi Arel'i kazandım ama gidemiyorum. Vallahi Sinan gidip gitmemen arasında çok büyük bir... Ben de Arel'de okudum. Haberin var mı? Ben 7 sene okudum Arel'de.
<chuckles>
Ama bak mesela evdekilere çok güzel rol yapabilirsin. Arel Üniversitesi %50 burslu benim birinci tercihimdi. Benim arkadaşlarım Arel'de okuyordu arkadaşlar. Şimdi Arel Üniversitesi benim dönemimde bahsediyorum. Ben
Bir numaralı kankim abone oldu.
2011 girişliyim. Okan çok teşekkürler, bir kişiye aylık abonelik hediye etmiş. Ben 2011 girişliyim Arel'e. Şimdi değişmiş olabilir. Arkadaşlar şimdi tercih sıralamasına yazmışım. Birinci tercihi Arel mütercim tercümanlık %50 burslu. Ben üniversite sınavında, bizde o zamanlar sizinkiyle aynı mı bilmiyorum ama iki sınavın toplanırdı. %61'i %41'i üniversiteye yerleşirdin. Şu anki sistem nasıl bilmiyorum. Biz ÖSS'ye mi girdik? Ben OKS lise sınavına girdim.
Daha değişik abi.
ÖSS'de bizimki böyleydi. Abi ben nereden bileyim Arel Üniversitesi arkadaşlar dedi, ortam şahane işte, kızlar kızlar alem ıvır zıvır akıyor kokuyor yılan eğitim güzel dedi, gel amına koyayım.
<chuckles> İyi.
Abi neyse ben de ilk tercih eğitimi de güzeli duyunca Arel Üniversitesi'ni birinci tercihe yaz.
<chuckles> Eğitimi de güzeli duyduğun için.
Tabii abi o zaman baba şimdi para yok. Zor göt zoru, ben aynı zamanda part time'da çalışıyorum, Nike'da çalışıyorum, ayakkabı satıyorum. Biz göt zoruyla Arel'e girdik. 280-290 puan. Neyse baba okula yazıldık. Şimdi bizim okulun son iki hanesi bölüme kaçıncılıkla girdiğinin göstergesidir. Benim okul numaramın son iki hanesi de 03 amına koyayım. Okul numarasını alacağız okul idaresinden 03. Dedim amına koyayım. Ben dedim 280 puanla üçüncülükle dedim girdiysem %50 burs kazandıysam dedim, amcıklar dedim ne yaptı amına koyayım?
<laughs>
Boş kağıt veren dedim %50 burs mu kazandı dedim bu okuldan. Abi neyse bölüm başladı. Zaten sınıftan içeri bir girdim.
Yani şimdi hepimizin kafasında özellikle lisede izleyen kardeşlerimde bir üniversite hayali vardır değil mi? Beklersiniz böyle işte bir tanesi çıkar uzun saçlı küpeli müpeli böyle işte rock and roll çıkar işte ne bileyim kokoş kızlar vardır efendime ne söyleyeyim feministler vardır böyle her türlü etnik gruptan falan filan fistan insanlar vardır. Lan bir girdim hepsi standart insan amına koyayım lisenin devamı gibi.
Allah Allah.
Hiçbir abuk subuk yok amına koyayım yani gayet hiç, lise 5 yani öyle düşün. Lise 5.
<chuckles>
Abi neyse bir iki hafta falan filan samimiyet oluşmaya başladı. Arkadaşlar dedim, siz dedim kaç puan yaptınız dedim.
Adam, adam.
Ana bir başladı o zaman baraj 180. 181 diyen var, 182 diyen var, 185'teki. Ben de amına koyayım sevineyim Arel Üniversitesi'ne 280 puanda nasıl girdim diye. Lan bölüm üçüncülüğüyle girmiş. Dedim hacı yani burs var mı? Var dediler. Dedim ilginç. Kaç net yaptın dedim İngilizce. 3 net dedi.
A!
<chuckles>
E dedim amına koyayım dedim nasıl oluyor yani? Usta gelecek melecek dedim İngilizce bilmiyor. Yo dedi amına koyayım. İngilizce de bilmiyor. İşin tuhafı orada. Ben dil çıkışlıyım. E dedim ne sikar ama ortama geldik diyor. Yani böyle bir o zamanlar tabii Arel Üniversitesi de yeniydi. Şöyle söyleyeyim size bölüm üçüncülüğüyle giren ben 7 senede mezun olamadım. Siktirname verdiler. Yani ve ben bölümü üçüncüyüm ve %50 bursluyum.
<laughs> Nasipte var be.
Geri kalan arkadaşlar da zaten bir tanesi İngiliz bir kızdı. Kızcağızın kısmetine %100 burslu girmiş o. <laughs> Burası çıktı diye böyle <laughs> yatay geçiş, dikey geçiş, çapraz geçiş falan hepsini düşünüyordu yani kızcağız bir şekilde. Bir tane de Mehmet diye bir tane çocuk vardı. O da %100 bursluydu. O da benim gibi hayal etmiş, gelmiş. Yani ama şu anda Arel belki düzelmişti. Üçüncü kampüsü açmıştı. Bir de abi Arel Üniversitesi dediler bize dediler. Nerede dediler? Büyükçekmece'nin orada. Ben de o zamanlar ailemle yaşıyorum. Avcılar'da amına. Okula kayıt olmaya gideceğiz. Tamam mı? Hiç unutmayayım. Arabayı ben kullanıyorum. Babam yanımda. Baktım arabanın benzin göstergesi. Para da yok. Benzin göstergesi. Baba dedim arabanın benzin ışığı yanıyor. Ya dedi amını sikeyim şuraya dedi. Büyükçekmece'ye dedik. Ya bize Büyükçekmece yakın ya. Allah belamı versin yolda kalıyorduk amına koyayım. Avcılık lan Tekirdağ'da okul lan diye öyle siz konuma bakmayın. Okul Tekirdağ'da bak ben size söyleyeyim.
Evet.
Okul yani Arel Üniversitesi. Tekirdağ'a gidiyorsun lan. Oğlum İstanbul'dan bak amcık dur anlatayım sana. Şimdi burası İstanbul, burası Tekirdağ. Arel Üniversitesi dilimin olduğu yerde kaldık tamam mı? Şimdi İstanbul'da kiralar 2500-3000'den başlar.
Bir numaralı kankim abone oldu.
İstanbul'da kiralar 2500-3000. Tekirdağ'da 500-600 liraya daire bulursun. Anasını sikeyim gideceğin yol aynı. Tekirdağ'da yaşa. Bak sana taşak yapmayayım be kardeşim, sana samimi söyleyeyim sana. Tekirdağ'da tutarsan yol aynı, mesafe aynı.
Aynen. Kâra geçersin otomatikmen. Yani bunları düşünebilirsin. Sinan Eliş, ben havacılık yönetimi kazandım. %90 aldım. Kaç puan yaptın Sinan? 201. 201'e %90 verirler. Havacılık yönetimi ne oluyor? Havayı mı? Oğlum o Mikail.
Havayı yönet.
Oğlum o Mikail'in işi amına koyayım.
<chuckles>
Sana yanlış şey vermişler.
<laughs>
Sinan kandırmışlar seni, o Mikail'in bölümü amına koyayım. Tövbe yarabbi yarabbim.
Abi bir şey soracağım ya.
Evet. Oğlum.
Senin zamanında hocaları nasıldı?
Mükemmel. Jilet gibiydi yani.
Hiç gıcık hoca yok muydu ya?
Ya anlattım bunları yani. Gıcık hocamı anlattım. Bir tane yardoşumuz vardı. Sağ olsun bu bölümden hiçbir zaman dedi geçemeyeceksin dedi benim dedi <laughs> dersimden dedi. Hakikaten de 7. senenin sonuna geldik, geçememiştim yani. Delikanlı kadınmış.
<chuckles> Neden öyle dedi ki abi?
Ya anlattım bunu da bilmeyenler için anlatayım bir gün. Ya arkadaşlar şimdi üniversiteye diyorlar ya, üniversitede her zaman bir söylenti vardır. Üniversiteye bir geç de her türlü biter. Bak, şöyle bir de tam tur attırayım, kendi etrafında 360 derece dönsün.
<chuckles>
Dünyanın en büyük yalanı. Asıl üniversiteye girince sikiş başlıyor, haberiniz olsun. Şimdi biz de dediler üniversitede devam zorunluluğu yok. Şimdi anlatıyorlar ya böyle üniversitede böyle anlatıyor. İyi devam zorunluluğu yok. Kızlar çıkma teklif ediyor falan. Kafayla girdik üniversite. Neyse hazırlığı ben bu arada dereceyle bitirdim hazırlığı. Hazırlıkta devam zorunluluğu vardı. Ama hazırlıkta da konuşulan muhabbet her zaman şuydu. Yani İngilizcem olduğu için dereceyle bitirdim. Ekstra bir çaba sarf etmedim. Bir de devam zorunluluğu koydum. Sike sike gidiyorsun. Derste de biraz dinleyince aşina tak tak koyduk. Bir de hocamı çok seviyordum. Selin Hoca. <laughs> Kurban olurum. Selamlar buradan kendisine.
<chuckles>
Çok iyi bir hocaydı. Neyse. Abi amına koyayım benim gibi çingeneye, benim gibi görmemişe sen olimpik havuzlu okul yaparsan ben derse girer miyim amına koyayım? Yani şimdi devam zorunluluğu yok. İlk sene okulu kavurmuşuz. Arkadaş ortamını falan kurmuşuz. Abi okulda olimpik havuz var amına koyayım. Alt katta kafe var. Langırt, bilardo, milardo. Ben nasıl derse gireyim be kardeşim amına koyayım. Şimdi hayatımızda havuz mu görmüşüz? Neyse baba. Bir gün bir tane linguistics, dil bilimi diye bir ders var. Yardoş giriyor derse. Ben de bu kadının bölüme geçtik ya bir de. Bölümde şimdi arkadaş derslere de girmediğim için hazırlıkta arkadaşlarım var, bölümde yok. Hazırlıkta makine mühendisleri, yarak börek, ıvır zıvır şey. Abi bölümde az. Bölümde arkadaşlarım az. Onları da ayartmışım, onları da derse sokmayayım amına. Kimse derse girmiyor. Bu Yardoş da demiş ki benim dersimi 3 kere üst üste gelmeyene bırakırım demiş. Bende demiş devam zorunluluğu var. Biz bunu nereden bilelim amına koyayım yani, bizim duymamız lazım. Derse de girmediğimiz için bunu duymadık.
İşte Yardoç'un da kim olduğunu biliyorsun. Abi bir gün hiç unutmayayım yine linguistik dersi. Ben de kafamı sikeyim. Havuza gireceğim. Havuz da en alt katta, tamam mı? Okulun içinde geziş şekli. Üniversitede şöyle gezdim. Şortumu giymişim. Ha bak. <laughs> Havuza gireceğim. Şortumu avluya atmışım anasını sikeyim. Plaja gider, biçe gider gibi. Havuzun oradaki lavabo bozulmuş. Üst katta lavaboya gireceğim. Dersliklerin olduğu yer. Dedim bir iş ettireyim de dedim öyle dedim derse dedim gireyim. Abi hocayı bir gördüm. Sen dedi Ataberk dedi değil misin dedi. Evet dedim hocam dedim giderse dedim daha ama bu karşılaşma olurken benim omzumda havlu, üstümde tişört yok. Altımda deniz şortu, altımda parmak arası terlikte hoca Yardoç'un karşısında ben böyle.
<laughs> Ayağından ses geliyor "Bıçık bıçık" diye. <laughs>
Yardoç'un da boy 1.47 falan filan, göbek deliğime geliyor benim.
<laughs>
Durumu konuşuyoruz hocayla böyle. Havuzdan da çıkmışım, saçları arkaya attırmışım falan filan. Hocayla karşı sen dedi Ataberk misin dedi. Dedim hocam benim. Dedim dersinize dedim daha girmek nasip olmadı ama dedim geleceğim dedim en kısa zamanda dedim. Dendi baktı. Ha, baştan aşağı çözdü. Benim deniz şort falan ıslak hala amına koyayım yani bildiğim işte. Sen dedi öğrenci misin dedi, soytarı mısın dedi. Öyle deyince de bir kırıldık amına koyayım yani. İnsanın gücüne gidiyor şimdi karşına hocam dedim oğlum dedim öğrenciyim dedim kitaplarım dedim aşağıda.
<chuckles>
Baktı bir daha dedi sakın dedi dersime dedi gelme benim dedi. Neden?
A!
Neden dedim hocam. Gökten dedi tövbe aşağı dedi Allah'ın oğlu dediğinsin dedi. Seni dedi dersimden dedi geçirirsen dedi
<chuckles>
ölümü göreyim. O tarz bir şey söyledi dedi. Ben de dedim taşak yapayım dedim. Şimdi lisedeki hocalar hep böyle taşak yapardı. Yani zamanında. Adam değil lan kadın amına koyayım. Adam olsa bir şekilde daha pavyona mavyona götür bir şeyler yapardı. Bir ortam ayarlar.
<chuckles>
Kadına da bir şey yapamayız. Ondan sonra dedim herhalde gözdağı vermeye çalışıyor falan. Bir gün dersine girmeye çalıştım ben bunu. Ama bu sefer normal. Normal şort var. Yine parmak arası terlik var.
<chuckles>
Çünkü dersten sonra havuza gireceğim bu sefer. Kafamda o var.
<chuckles>
Altta yine normal şortum, parmak arası terlik falan. Amına koyayım bunun da dersi erken gireceği tutmuş. Oturmuş öğrencilerle sohbet ediyor. Ne gitsene abi dışarıda öğretmensin sen yani. Sohbet muhabbet et arkadaşlarınla falan. Normalde ders 2'de başlıyor. Bu 2'ye 10 kala girmiş. Kızanları toplamış böyle kız çocuklar. <laughs> Amına koyduğumun en nefret ettiğim öğrenci tipi. De, ay hocam <laughs> yapıp da böyle öğretmen masasının etrafına toplanıyor bunu.
<chuckles> "Bugün de topuklu ayakkabınız çok güzel."
He.
falan diyor, değil mi?
Onlar sarmışlar hocanın etrafını.
Ben de dedim ki zaten bunun boyu 1.40. Beni görme ihtimali zaten yok. Kapıyı dedim açayım. Açtım kapıyı, gördüm çünkü etrafı sarılmış. Öğretmen masasının etrafı sarılmış böyle. Gözükmez zaten, boyu da kısa, hemen dedim arkaya dedim sıvışırım. Amına koyayım, öğretmen masasında değilmiş. Boy kısa olunca onu da görmedim ya orada. Öğretmen bir arka masada diğer kızlarla sohbet ediyormuş. Şimdi gördü, şey Atakan dedi, hiç unutmayayım. Sen dedi Atakan dedi böyle.
Boyu kısa olunca oturuyor sandım tabii.
Buyurun dedim hocam. Ben sana demedim mi dedi dersimden dedi geçeydi değil mi? Dediniz ama dedim ben dedim kültürlenmek istiyorum dedim. Bak şimdi taktiğe bak. Duygusaldan gireceğim ona, tamam mı? Bak alacağım onu kendime. Çünkü hayatım boyunca lise kafası hep böyle çalışmış amına koyayım. Hocam dedim dediniz ama dedim ben dedim dersten geçmek kalmak dedim benim için önemli değil dedim. Önemli olan dedim bilgi birikimi dedim. Hiç unutmayın bak bana şu lafı cidden etti. Döndü. Ah siktir lan dedi böyle bütün sınıfın içinde. Çık lan dedi dışarı dedi.
A! <laughs>
Dedi asiktir beni asiktir lan efendim beni peki hocam falan filan. Çık dedi dışarı dedi, vallahi dedi dekanın yanına götürürüm seni dedi. Dersten çıktık. Ondan sonra dedim ben de ondan sonra kızlara mesaj attım.
Ters kare.
Dedim söylesenize dedim. Şey dedim Ataberk dedim kütüphanede ders çalışıyormuş hocam falan filan yapın dedim. Kızlar ya saçmalama falan nasıl söyleyelim falan filan dedim. İpneler dedim aranız dedim iyi amına koyayım masa başında çeviriyorsunuz muhabbet arasında dedim sıkıştırın dedim Ataberk, ben kütüphaneden fotoğraf attım amına koyayım kızlara. Bakın hocam Ataberk kütüphanede ders çalışıyor dedisin dedim. Kızlar da göstermiş bunu. Hoca da bir yumuşama olmuş. İyi demiş ya tamam hatasını anladım anladı demiş. Amına koyayım işte şansımı sikeyim langırta bir dalmışım abi ben de o esnada.
Hii.
Ders arası geliyor ben langırtta ananı sikeyim ananı sikeyim diye söverken bir baktım arkamda benim.
<laughs>
Hani dedi kütüphanede dedi ders çalışıyordun sen dedi. Dedim hocam çalıştım bitti. Aç dedi bırak dedi şu langırtı böyle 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 yaptı bana dedi. Bırak dedi otur bakayım dedim. Ne çalıştın dedi. Dedi ki ya kitabını aç dedi. Kitabını dedi. Ne çalıştın dedi bakayım dedi. Kitabını aç dedi. Ananı sikeyim kitabı bir açtı. Kitap sıfır. Jelatinin üstünde daha. Bir tane çizik yok kitapta. Hocam baktım baktım ıvır zıvır. Sen ne üçkağıtçı bir adamsın lan. Ben hayatımda ilk kez bir hocaya karşı bu kadar patladım. Yani ama bir tane ders vardı abi. Translation dersi, çeviri, tamam mı? Benim mütercim tercümanlık olunca. Abi bir de bir hocası var. Aman ya Rabbim ya Resulallah'ım 50-55 yaşlarında bir kadın. Yani baldan tatlı anne yani ya anne. Anne. Abi bir de ben çeviri de yapabileyim şimdi o zamanlar. Hala yaparım gerçi, İngilizce iyidir benim. Çeviri yapayım, oyunlarda yapayım ya size çeviri ya. Çeviri yapayım buna, tamam mı? Abi millete soruyor anasını sikeyim 5 paragraf kol böreği gibi böyle bir paragraflar soruyor. Bana geliyor amına koyayım 2 tane kelime çevirttiriyor bana. Geçti. BB. Oradan ortalamayı yükselttim. Birden bak size Almanca olayını anlatayım. Benim Almanca olayım çok ilginç. Bölüme girdiğimizde seçmeli ders olarak Almanca olduğunun ben bilincindeyim. Tamam mı?
Ama bölüme geçtiğin için yani hocalar seni Almanca biliyor olarak, yani en azından lisede Almanca görüyor olarak kabul etmeleri lazım. Yani anladın mı seni? Yani mesela Ich bin Ataberk diyebilmen lazım amına koyayım. Abi hoca bir girdi amına koyayım işte alo işte guten Tag, guten Tag anlatıyor amına koyayım. Ben de bursluların ortasında oturayım. İki tane yüzde yüz onlarla yakın kanki yaptım, onları kendime kopya çekiyorum. <laughs> Koyacağız. Hiç de sevmeyeyim amına koyayım. Ama kanki yapmışım kendime ki yani sınavda mınavda geçireceğiz orada kendimizi. Ya dedim hoca dedim. Ya tek tek soruyu böyle millet yine şeyi falan söylüyor. 180 puanla giren de bin işte Serhat diyor, bin diyor, Serkan diyor. Onlar gene söylüyor yani bir iki yani my name is Ataberk dersin değil mi mesela bugün bir İngilizce şeyine girse en azından adını söyleyebilirsin. Bunlar yine çatpat yapıyor. Bize geldi soru. Sen de ek tanıtıyor ya, herkes kendini tanıtıyor. Bize geldi sıra. Hocam dedim ben Almanca bilmiyorum. <laughs> Yaptı böyle değişik bir gülüş attı bana. Bir şeyler sordu böyle. Dedim vallahi dedim hiç yok. Hiç dedim sıfır. Hiçbir şey dedim. Ondan sonra ders çıkışı beni yanına aldı. Sen dedi acil dedi dershaneye falan gitmen lazım dedi. Yani geliştirmen lazım. Bak dedi arkadaşlarından çok geridesin, hiçbir şey dedi bilmiyorsun. Ama dedim hocam ben zaten dedim çalışayım dedim part time. Part time dedim hem çalışayım bir de dedim dershaneye mi dedim gideyim şimdi. Ne dedi, ne yapacağız dedim, beni CC ile geçirseniz dedim. Bu ne küstahlık dedi. Sen dedi defol git dedi başımdan. Bir o da belli. Bir de oradan geldi.
Adam, adam.
Bir de oradan küstah damgasıydı. Bir de oradan götümüze girdi.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Yani el emeği göz nuru beni böyle böyle belamı siktiler. <laughs> Neticesinde 7 sene oldu. 7. senenin sonunda mezun olma olayım çok farklı. Vine Mine Allah'a şükür başlamış o zaman DJ'lik yaptığım döneme tekabül ediyor bu. Abi neyse 5. senenin sonundayız, tamam mı? Okulların mezuniyet törenleri falan var böyle, herkes mezuniyetlere hazırlanıyor falan filan, ıvır zıvır işte babamın arkadaşlarının çocukları falan filan. Oğlum dedi babam mezuniyette dedi ne giyeceksin dedi bana.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Arkadaşlar donate'leri takip edelim size zahmet. Ben birazdan okuyacağım çünkü hepsini. Oğlum dedi mezuniyette de ne giyeceksin dedi. Ben babam mezuniyet beklerken ben daha birinci sınıfım amına koyayım. Birinci sınıfın derslerinde hepsi duruyor. Baba dedim ben bizimkiler dedim mezuniyet dedim yapmayacak. Babam da bunu sen tut yanlış anla. Bizim maddi durumumuz elverişsiz diye ben babam üzülmesin. Belki o kadar düşünceli bir insan değilim. Amına koyarım yani kesin gitmek isterim. Babam da bunu yanlış anlıyor. Yani bizim durum mezuniyet falan gidemeyiz diye. Babam amına koyayım araştırıyor ediyor. Arel'de o sene mezuniyet olduğunu buluyor. Eve geldi. Sen dedi ne demek dedi mezuniyeti dedi gitmemek dedi. Olur mu dedi ben dedi arabamı satarım dedi seni dedi gönderirimler falan filan. Ivır zıvır.
Aa dedim baba gideyim o zaman işte dedi hayatımda dedi bir kere dedi kep fırlatacaksın dedi zaten dedi bizi 5 senenin sonunda oluyor bunlar. Zaten dedi bir sene dedi uzattın dedi bir şey olmaz falan filan. Amına koyayım birinci sınıfın dersleri duruyor ne mezuniyeti ne kepi. Hiçbir sikim yok. Abi ve bu süre zarfında biz gayet kıyafet mıyafet bakıyoruz yani he. Yani mezuniyette ben de takılayım peşlerde. Evet diyeyim bu güzel bu değil. Abi 2 gün kala dayanamadım amına koyayım. Baba dedim durum dedim bu Allah çarpsın adama inmeyin de amına koyayım. Bir 15-20 dakika konuşamadım. Eli ayağı titredi bir dedim kalp krizi geçiriyor herhalde. Baba falan filan yaptık böyle toplu bir şekilde. Ondan sonra dedi ki senin gibi dedi evladın dedi amına koyayım dedi. Böyle hakikaten gözlerimin içine bakarak. Sen dedi ne büyük bir belaymışsın ya. Çocukluktan başladım dedi. Hayatımı dedi siktin benim ya. Vallahi dedi helal olsun dedi. Sonra Vine'dan parayı bulunca şu an evin en sevilen evladı benim arkadaşlar. O yüzden hiçbir sıkıntı yok.
<chuckles>